Merhaba arkadaşlar. Kıymetli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Laz böreği yapacağım. İçi kremalı, dışı çıtır, enfes bir lezzet. Çok kolay yapıldığında göreceksiniz. Evet, Laz böreğimizin hamurunu yoğuruyoruz öncelikle. Malzemelerimiz, 2 yumurtamız var. Aslında ben bir tek yumurta kırıyorum. Ama benimkiler köy yumurtası olduğu için, küçük yumurta olduğu için 2 tane kırıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağımız, 1 çay bardağı yoğurdumuz, 1 çay bardağı sütümüz, 1 tatlı kaşığı limon suyumuz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Önce sıvı malzemelerimizi şöyle bir karıştırıyoruz. Birbirine geçiriyoruz. Daha sonra unumuzu ilave ediyoruz. Burada 4 bardak unumuz var ama biz aldığı kadar koyacağız. Yavaş yavaş ilave ediyoruz. Ve üzerine kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Şimdi yavaş yavaş karıştırıp sıvıları bir karıştıralım. Yavaş yavaş ekleye ekleye. Bu arada söyleyeyim, kreması için 1 litre sütümüz, 4 kaşık pirinç unumuz, 3 yumurtamız, 9 kaşık şekerimiz var. Açmak için de nişastamız, üzerine dökmek için de tereyağı, sıvı yağ karışımımız var. Önce hamurumuzu bir toparlayalım. Kesmeden yaptım. Şimdi böyle böyle ceviz büyüklüğünde altına nişasta serip yaklaşık 30 tane pazı alacağız.
11'er tane ayırdık. 11-11 pazımız çıktı. Şimdi bunları nişastalayıp küçük küçük açacağız. 1 litre sütümüz, 9 kaşık şekerimiz, 4 kaşık pirinç unumuzu muhallebi yapıp soğuması için bir kenara alıyoruz. Kremamız pişti. Bir kenara alıp soğumasını bekleyebiliriz. Ara ara karıştıralım kaymak tutmasın. 5-10 dakika dinlendirdiğimiz hamurlarımızı şimdi nişasta koyup açmaya başlıyoruz. Küçük küçük açıp üst üste koyacağız. Çok kolay açılıyor dinlendikten sonra gördüğünüz gibi. Şöyle bir kenara alalım diğerlerini. Bizim işte yaklaşık 11 tane çıktı. Yani 22 tane pazımız oldu. Yani biraz daha küçük yaparsanız biraz daha fazla olur. Açıyoruz böyle. Bir kenara alıyoruz üst üste. Diğer pazılarımıza da böyle devam ediyoruz. Şimdi üst üste koyduğumuz pazılarımızı büyütüyoruz. Şimdi tepsimize seriyoruz. Şimdi hazırladığımız kremamız soğuduktan sonra üzerine döküyoruz. Üstüne olan yufkalarımızı da açıyoruz hemen.
Biraz nişasta serpeyim. Evet sevgili arkadaşlar, sona yaklaştık. Tereyağı ve sıvı yağ karışımımızı sıcak sıcak Laz böreğimizin üzerine döküyoruz. Siz isterseniz sadece tereyağı da eritebilirsiniz. Evet, böyle döküyoruz. Bu yağ çok güzel kabartacak. Sonra fırınımızda 180 derecede yaklaşık üstü kızarıncaya kadar pişireceğiz. Bu kadar yeterli. Evet sevgili arkadaşlar, Laz böreğimizi fırından çıkarttık. Gördüğünüz gibi kat kat, içi kremalı, altı da çıtır. Şimdi servis tabağına alacağız. İstersek pudra şekeri serpebiliriz. Ben isterseniz size bir doku testi yapayım. Çıtırtısını duyun. Şöyle bir keseyim. Afiyet olsun. Altı da çıtır çıtır gördüğünüz gibi. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.